Evet, herkese selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı günler dileyelim. Balığa gidecek arkadaşlara bol bol şanslar dileyelim. Şöyle bir akşamüstü saat 3 arkadaşlar. 14 Haziran arkadaşlar bugün. Ayın 14'ü saat 3, 3'ü de geçiyor hatta. Balığa geldik, yeni geldik. Bize ustam takımları hazırlıyor. Ziya ustam var. Bakacağız, kefal varsa canlı atacağız. Ziya ustam bir tane yakalamış atmış orada. En azından bir canlısı var. Biz de yakalarsak biz de atacağız. Vuruyor mu dedim, tek tük vuruyor dedi. Yani Ziya ustam. Evet, biz de deneyeceğiz bakalım. Su güzel arkadaşlar. Hava da güzel. Av başlasın. Evet, İzzet Ustam gibi kefal yakalayacak. Takımı bir tane hızlıca bir gösterelim arkadaşlar. 3 metre bir kamışımız var. Misinamız beden 0.35'lik. Önemli yeri burası. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir topumuz var 60 gram. Hem ön tarafında hem alt tarafında fır döndü var. Toptan 1,5 metre kadar ileride şöyle bir mantarımız var. Mantarda 20 santim ileride saçaklı bir yeni oltamız var. Saçak boyu 10 santim. Saçakların kalınlığı 30'luk arkadaşlar. Florokarbon. İğnemiz şöyle ufak bir iğne takmış arkadaşlar. 8 veya 7 numara. 8'e benziyor. Ortada küçük bir mantar. Altta iki tane saçaklı iğnemiz var. İğnelerimiz aynı. Tekrar ediyorum, toptan sonra 1,5 metre kadar ileride mantar. Mantardan sonra saçaklı 3 iğneli basit kefal takımı. Saçakların kalınlığı 30 santim arkadaşlar. 30 milimlik. Şimdi onlara ekmek takıp atacağız. Evet, usta ekmeği aldı. Şöyle bir tanesini geçiriyor. Bırakıyor.
Vuruyor.
Şöyle takıyor. Sonra ekmeği hafiften döndürüyor iğneye doğru. Çok fazla sıkmıyor arkadaşlar. Hafiften. Evet, bu şekilde iğnelerimizi dolduruyoruz. Atıyoruz. Haydi bakalım. Bize usta bir tane aldım diyor. Geliyor dedi. Dalganın dibine getirdi. Kefalsa atarız canlı. Oo, kefal. Evet, orta boy bir kefal arkadaşlar. Çok büyük değil, çok ufak da değil. Rastgele. Evet, Ziya babamı aldım dedi. Geliyor dedi. Yakın mı? Şöyle bakayım. Evet, topu gördüm. Arkasında bir şeyler var. Teslim babam. Nerede, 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 nerede? Aa, yemlik. Evet, bunu canlı atarız arkadaşlar.
Al, canlı yap.
Hemen. Evet, Ziya Usta bir tane aldı arkadaşlar. Bunu hemen canlı atacağım ben. Takımları hazırlayayım. Bakalım bakalım. Hazır takım nerede? Hazır takım nerede? Evet, buldum.
100 metre ipi 100 liraya verdi ya Can. Vallahi o da 22'lik ya.
Evet, takımımızı çıkartıp hazırlayalım arkadaşlar.
Dolar pahalandı diyor. Lan ben 200-300 metresini 100 liraya aldım.
Merak edenler varsa levrek takımı yapma, levrek takımı hazırlama diye videomuz var.
Ay pahalandı. La 100
Oradan bakıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Canlı için uygundur.
Ya yok.
Evet, takımı hazırladık.
Değil ben belki ben geldim diyor.
Atalım. Ver bana balığı.
Ha baba.
Ver abisi.
Söyle kulağına söyle.
Hadi rastgele.
Levrege yakalandı.
Aynen öyle söylüyorum.
Yapsam da
Evet, canlımız taktık. Buradan atacağım arkadaşlar. Çok ileri gitmeyeceğim. Şu ön tarafa atacağım hemen. Evet, canlımız güzel yüzüyor. Kurt kurt maşallah. Evet, biraz suya gireyim. Arkadaşlar ön taraf kayalık. Kayaların ön tarafı kum. Ona göre atacağız yani. Kayalara takılmasın yeter. Avcı onu bulur. Güzel attık. Kıyıya gidelim. Evet, arkayı bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yerimize koyalım. Haydi bakalım rastgele. Evet ustam bir tane daha aldım dedi. Gel buraya dedi Ahmet. Geldim. Büyük mü küçük mü?
Aynı böyle abi.
Pek bir şey diyemedi. Orta boy dedi. Evet, yaklaştı yaklaştı. İyi. Orta boy. Ufak yani. Evet ustam bir tane daha yapıştırdı. Geliyor bakalım. Canavar canavar. Haydi güzel ustam hareketlen. Senden de bir atılım, bir heyecan. Oo, bu güzel. Maşallah maşallah maşallah.
Güzel.
Evet, her avım böyle olsun. Evet arkadaşlar bu çok güzel.
Ama işte
Tam lokum.
yemelik.
Yemelik tabii bunlar, yemelik. Evet ustam takımını taktı, ekmeğini taktı, attı. Bol şanslar. Kefal avı başlamıştır. Haydi bakalım.
Geliyor
Evet bu sene İzzet ustam aldım dedi. Sen alırsın da ben alamam mı diyor. <laughs> Evet usta da yapıştırdı bir tane top ileride görüyorum geliyor. Bakacağız var mı yok mu?
Var var.
Var mı?
Var.
Var dedi ustam.
Olmaz olur mu?
Var dediyse vardır.
Ya ufak işte ufak ufak. Klasımızı aşıyor, bozuyor.
Evet ufak diyor bu salarız ya. Evet, top yaklaştı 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 yaklaştı. Evet arkada balığımız da var. No ufa be, no ufa be.
Ufak değilmiş canım.
Ufak dediğine bak maşallah.
Tam porsiyonluk be müdür. Afiyet olsun bakalım rastgele.
Aynen. Eyvallah.
Daha mı gelsin?
Ya ben gösterge göstermiyorum.
Evet, ustalar atıyor. Canları da attık 2 tane. Bir tane de ustam attı. 3 canlı attık arkadaşlar. Kefal yakalayacağız. Buradan devam edeceğiz. Ben kefal atmayacağım. Nedeni şu. Yer dar. Az vuruyor. Balığı ürkütmemek için ben atmayacağım. İzzet ustamla Ziya ustam atacak. Yakalarlarsa çekeceğiz. Haydi bakalım. Evet, İzzet babam bir atılım daha yaptı. Bir tane daha aldım dedi. Bu arada yağmur da yağıyor arkadaşlar. Bir yerden yağmur, bir yandan balıkla uğraşıyoruz. Evet, top dibimize geldi. Yavaş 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 yavaş.
Ne lan bu başka bir şey lan.
O sargoz.
Olsun sarkozu da alacağım.
Evet, İzzet ustam da ekmek takıyor. Takımlarını hazırlıyor. Evet, İzzet ustam biraz değişik takıyor. Katlamıyor. Sadece kabuğun dışını sıyırıyor. Ekmeği atıyor.
Böyle yapıyorum ben.
Evet, herkesin stili farklı ama sonuç aynı.
Evet.
Değişen bir şey yok. Evet. Haydi bakalım rastgele İzzet ustam.
Kayaya kayaya. Hatta bir de vurun. Böyle bir sefer bir yere
Haydi bakalım, haydi atın birer tane çekin. Güzel yere atın.
Boyutu biraz arttı.
Evet, ustalar attı, haydi bakalım. Bekleyeceğiz artık. Evet ustam bir tane daha aldım dedi. Geliyor dedi bakalım.
İyi mi lan? Vallahi.
Büyük mü küçük mü?
Büyük.
Kararsız kaldı, küçük gibi geliyor dedi. Ne oldu onu da anlayamadık.
Var mı? Bende balık mı var? Ben heyecan yapıyorum ya.
Evet, hemen şöyle balığın dibinde. Yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Dipten geliyor bu değişik balık. Sarkoz olabilir. Bu ne? Oo, sokar.
Bunu bırak.
Arkadaşlar sokar balığımız da var.
Kayıya girdi.
Bunu iade edeceğiz. Bu biraz bizim için ufak balık.
Evet, bu ufak.
Aslında boyu güzel, fena değil de. Bizim için ufak bir balık. Haydi bakalım yaşa. Bu ustam ekmekleri tazele ustam. Evet ustam güzel taktı. Balığı alacağız. Haydi bakalım.
Alacak Allah'ın izniyle inşallah.
Gelsin balığımız. Evet, atabildiğimiz kadar atıyoruz. Zemin kayalık bölge arkadaşlar, size söyleyelim. Sığ ve kayalık bölge. İzzet Ustam da taktı. Haydi bakalım o şanslar ikisine de. Evet, ustam aldı dedi, geliyor dedi. Bakacağız büyük mü küçük mü?
Boş boş.
Ustam da makinesi ötüyor yağsızlıktan gıcır gıcır. Evet, balık da geldi dibimize. Hop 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 hop. Güzel güzel. Haydi bakalım rastgele devam. Evet, ustam bir tane daha geliyor dedi Ziya ustam. Bakacağız var mı yok mu? Evet, topumuz da yaklaştı. Ben şu an bir şey göremiyorum. Havada karanlık. Pek belli etmiyor. Yani arkada bir şey geliyor. Arkada geliyor. Arkadan. Arkadan çekilin.
Yavrum benim.
Evet, güzel bir kefal daha.
İşte bir sefer daha.
Haydi bakalım rastgele. Evet, ustam takılı ekmeğini taktı. Bir daha atacak. Haydi bakalım. Yapıştır. Gelsin balık. Evet, ustam bir tane daha yapıştırdı. Geliyor da güzel mi?
Güzel.
Fena değil dedi bu. Güzel dedi. Evet, aylarda zıplıyor, evet gördüm. Fena değil bu. Gerçekten güzel. Haydi İzzet ustam getir bakalım şu balığı. Evet, top yaklaşıyor, top yaklaşıyor. Top yaklaşıyorsa balık da yaklaşıyordur.
Gezdireyim mi?
Evet, nerede balığı göremedim. Evet, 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 evet. Hop, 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 hop. Aha kaçtı be. Lan buraya kadar gelen balık kaçar mı? Canın sağ olsun, devam.
Ne gönderdim?
Evet. Evet, ustam bir ekmek daha takıyor. Haydi bakalım.
Bu sefer alacağım onu. Bu sefer öyle motor gibi çekeceğim yani. Ana acemiler gibi.
Çok hızlı değil, yavaş yavaş çekse yeterlidir. Ekmeklerimizi güzelce takıyoruz.
Üste biraz büyük takarsanız daha iyi olur.
Evet, en öne büyük takın diyor, daha iyi olur diyor ustam. Büyük ekmek balığı çeker diyor.
Aynen.
Haydi bakalım rastgele ustam. İşin inceliklerini de öğretiyoruz yani.
Gel gel yer.
Arkadaşlar bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Çok değişken bir hava var. Hadi bakalım rastgele.
Evet usta bir tane daha aldım dedi. Geliyor bakalım. Evet, top da yaklaştı. Oo, ufak bir. Bu ne?
Melanur.
Melanur.
Bak. Vallahi öyle.
Kiloluk kiloluk.
Ama ilk bastığında nasıl biliyor musun?
<laughs> Kiloluk bunlar, kiloluk.
Depeden bastı, ortaya bastığı zaman ağır bas. Çöküyor birden böyle.
Evet İzzet Müdürüm bir tane daha geliyor dedi Ahmet dedi. Kamerayı aç, çekimini yap dedi. Evet geliyor. Büyük mü?
Bilmem valla kızı kızı çakıyor.
Fena değil diyor, bakacağız diyor.
Allah vere melanur melanur.
Evet top da yaklaştı, bana doğru geliyor bakalım. Şöyle ben de yaklaşayım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Buraya geldiğini hala ayıktın mı?
Kefale bak be, kefale bak be. Kefale bak be.
Zafer hiç kaçacağı kalmış mı dayı? Kaçayım da bakayım yanına.
Ha, güzel bir boy, afiyet olsun. Haydi bakalım. Evet, ekmeğimizi tazeleyelim. Kefaller güzel, fena değil. Evet, güzel. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Görebiliyorsunuz mu? Tane tane tek tek. Ustalarımız özveriyle.
Özleniyor vallahi ya.
<laughs> Özenerek, bözenerek yem takıyoruz kefallere.
Kendimiz yemiyor ya.
Yapıştır.
Ben buraya gideyim bak.
Ay ters attık. Neyse sağlık olsun. Haydi bakalım. Evet Ziya Paşam da aldım dedi. Geliyor dedi. Gelsin bakalım, bekliyorum burada. İfadesini bir alak şunun. <laughs> Geliyor değil mi? Kaçmadı. Evet topu gördüm.
Geliyor geliyor.
Topun arkasında bir şeyler var. Gel bakalım. Gel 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 gel. Evet yaklaştı yaklaştı yaklaştı. Yaklaştı. Helal ulan. Helal ulan. Devam ki. Evet yemlerimizi ustam tazeliyor. Balıklar için süslüyoruz, püslüyoruz.
Gül gibi yapayım bak.
Teki vursunlar diyor.
Evet.
Evet rastgele bakalım. Güzel taktık. Haydi. Evet Ziya Usta'da bir şey yok. Ziya Usta'nın takımı ekmeğini taktı. Alacağız inşallah, alacağız. Alacağız, alacağız.
Dalgalar hiç
Evet ekmeğini tazeledi ustam. Yine atacağız, haydi bakalım. Çok uzatmana gerek yok. Köpüklerin içine doğru at yeter.
He he.
O şans bakalım. İzzet Baba yapıştırdı balığı. <laughs> İzzet Babam aldı balığı, geliyor valla. Evet baba getiriyor balığı. Şurada. Ne aldı bu?
Sana benzemiyor ya.
Ne aldı bu? Ne aldı bu? Ne aldı? Yok, sargoz.
Sargoz.
Bunu atarız bu ufak ya.
Yasak bu.
Bunu iade edeceğiz arkadaşlar. 10-15 santim civarı. Ufaklarını almıyor zaten. Biraz daha büyük olsa 3-4 santim alırız yani.
Tehlikeli ve yasaktır.
Evet gitti, haydi bakalım. Evet Ziya babam aldım dedi bu sefer. Gel buraya dedi. Evet geldim Ziya ustam, geliyor mu?
Geliyor babam.
Geliyor dedi ustam.
Kayıya takılma lan.
Evet harikasınız be.
Benim takılma.
Evet top orada gelmeye başladı gördüm. Gel bakalım gel, sol yap düz yap. Topla topla topla. Gel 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 gel. Maşallah.
Bak baba bak.
Devam devam.
Babam anasını satayım.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş akşam oldu. Usta da hala uğraşıyor. Canlı attık. Canlıda pek bir şey yok. Bekliyoruz ama. Hedef canlı zaten arkadaşlar. Vurursa güzel bir şey alacağız. Ustalar ellerine sağlık. Evet arkadaşlar yavaş yavaş gideceğiz artık. Birazdan. Merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın. Şu meramıza bir gösterelim. Burası Soliburnu arkadaşlar. Karşı taraf Soli sitesi zaten. Evet tutuklarımız nerede? Tutuklarımız burada. Çok büyük değil arkadaşlar. 30 santim, 25-30 santim arası. Balıklar yiyor. Hepsi bir karış üstü. Güzel yani. Evet kefaller çıkmadı. Çıkarsa daha güzel avlar yaparız. Kendinize iyi bakın. Aşağı.